Bir zamanlar Sağlık Ormanı adında çok özel bir yer varmış. Bu orman, her ağaç, her çiçek, her meyve ve sebzeyle doluymuş. Orman sakinlerinin en büyük sırrı, her zaman sağlıklı beslenmek ve dengeli yaşamaktı. Çünkü ormanın kuralları şöyleymiş: doğal, taze ve dengeli beslenen herkes mutlu ve güçlü olur. Bir sabah, ormanın derinliklerinde yaşayan tavşan Tila ve kirpi Piko, en güzel çiçeklerin kokusuyla uyanmışlar. Hemen ormanın küçük göletine doğru koşmuşlar. Tila su kenarına otururken biraz halsiz bir şekilde, "Bugün neden biraz yorgunum, acaba?" demiş. Piko onu dikkatlice inceleyip, "Belki de son zamanlarda çok fazla şekerli şeyler yedin, Tila," demiş. Tila şaşkın bir şekilde, "Ama şekerli şeyler çok lezzetli, Piko. Neden bunlar kötü olsun ki?" diye sormuş. Piko gülümseyerek, "Çünkü sağlıklı yiyecekler vücudumuzu güçlendirir. Tatlılar zaman zaman yenebilir ama asıl enerjimizi sağlıklı yiyeceklerden alırız. Haydi gidip ormanın en bilge varlığına, Süper Sincap Zeki'ye soralım. O bize her şeyin doğru cevabını verir," demiş. İkisi Süper Sincap Zeki'yi bulmak için ormanın derinliklerine doğru yola çıkmışlar. Zeki her zaman sevimli ama bilgili bir sincapmış ve tüm orman ona sağlık, beslenme ve mutluluk hakkında sorular sorarmış. Bir süre sonra Zeki'nin evine ulaşmışlar. Zeki onları gülerek karşılamış, "Merhaba arkadaşlar. Ne haber?" diye sormuş. Tila biraz utangaç bir şekilde, "Zeki, son zamanlarda çok yorgunum. Nedenini anlayamıyorum. Şekerli şeyler yemekten neden kötü hissediyorum?" demiş. Zeki kafasını sallayarak, "Ah sevgili Tila, şekerler sadece kısa süreli mutluluk verir. Ama sağlıklı besinler seni uzun süre güçlü ve enerjik tutar." Piko hemen, "Ama Zeki, sağlıklı besinler ne demek?" diye sormuş. Zeki gözlerini parlatıp, "Sağlıklı besinler, doğadan gelen taze meyve ve sebzelerdir. Tohumlar, baklagiller, fındık ve tam tahıllar da çok önemlidir. Bu yiyecekler vücudumuzu besler, bağışıklık sistemimizi güçlendirir ve beyinlerimizi çalıştırır," demiş. Tila şaşkın bir şekilde, "Peki ama nasıl anlayacağız neyin sağlıklı olduğunu?" diye sormuş. Zeki gülerek, "Her zaman doğal olanları tercih etmelisin. Rengarenk meyve ve sebzeler, sağlıklı besinlerin en güzel örnekleridir. Eğer bir şey doğal değilse, fazla işlenmişse, o vücuda faydalı olmaz," demiş. Tila biraz düşündükten sonra, "O zaman daha çok meyve, sebze ve doğal besinler yemeliyim, değil mi?" demiş. Zeki başını sallayarak, "Evet. İşte bu, doğru bir karar. Eğer sağlıklı besinlerle beslendiğinde, hem enerjik hissedeceksin hem de kendini çok daha mutlu Zeki son olarak onlara bir tavsiye daha vermiş ve unutmayın, sadece iyi yemek değil, iyi uyumak, bolca su içmek ve hareket etmek de çok önemli. Sağlık, bunların hepsinin bir arada olmasıyla gelir. Tila ve Piko, Zeki'nin öğütlerini büyük bir dikkatle dinlemişler ve birlikte ormandan ayrılmışlar. O günden sonra Tila her sabah taze elma, havuç ve armut yemeye başlamış. Piko da bolca su içmeye ve her gün biraz daha fazla koşarak hareket etmeye özen göstermiş. Hatta ormandaki diğer hayvanlara da sağlıklı beslenmenin sırlarını anlatmışlar. Bir hafta sonra Tila artık çok daha enerjikmiş. Piko, bak. Artık yorgun değilim, çok daha mutluyum, demiş. Piko gülerek, evet Tila, sen de sağlıklı beslenmeye başladığından beri çok daha parlak ve mutlusun. İşte bu yüzden hep sağlıklı kalmalıyız, demiş. Ve o günden sonra Sağlık Ormanı undaki tüm hayvanlar, her öğünlerinde doğal ve sağlıklı besinler tüketmeye özen göstermişler. Rengarenk meyve ve sebzelerle dolu sofralar kurmuşlar, bolca su içmişler ve her gün biraz hareket ederek sağlıklarını korumuşlar. Sağlıklı beslenmek sadece bedeni değil, ruhu da besler. Doğal ve taze yiyeceklerle vücudumuzu güçlendirir, bolca su içerek enerjik kalır ve hareket ederek sağlıklı oluruz. Tıpkı Sağlık Ormanı undaki minik Tila ve Piko gibi, biz de sağlıklı beslenmeye özen göstererek mutlu ve güçlü bir yaşam sürebiliriz. Unutmayın, sağlık en değerli hazinemizdir.